Yatar gül armanı gibi, canımın dermanı gibi. Yatar gül armanı gibi, canımın dermanı gibi. Her yanında çiçek açmış bin boğam ormanı gibi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahne almak için giden ve bir otelde sahne aldığı sırada fenalaşarak yere yığılan 58 yaşındaki ünlü sanatçı Volkan Konak, kaldırıldığı Gazimağusa Devlet Hastanesi'nde tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Konuyla ilgili ilk resmi açıklama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamada ünlü sanatçı Volkan Konak bu gece aniden rahatsızlanarak saat 12.17'de Gazimağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan tüm müdahaleye rağmen Konak saat 12.47'de hayatını kaybetti ifadesine yer verildi. Bakanlık sanatçının ölümüne ilişkin detaylı açıklamanın Musa Devlet Hastanesi Başhekimliği tarafından yazılı olarak yapılacağını duyurdu.
Volkanım, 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 Volkanım. Volkanım şimdi konuşma. Atarlar seni içeriye. Dönem faul dönemi. Ya bırak! Bırak! Sen bilmez misin ki devrimciler korkmaz? Dolayısıyla sevgilim sen kalbini dalgalandırma. Sen beni sevmeye devam et. Kaldır öpülesi alnını. Türkiye'nin bayrağı kadar güzel ve asil kadınım.